Bakıyorlar Kur'an'daki baştan sona her şeyi ee, işte kendilerince cisimsel olduğunu zannettiği veya işte böyle Allah'a eksiklik atfedileceğini zannettiği her şeyi tevil ediyorlar Eşariler gibi. Ulan siz Eşarilere siz kurban olun be. En azından Eşarilerin bir felsefesi var. Böyle sistematik ilerliyor. Adamlar A'dan Z'ye yazmışlar. Her birini bir teori koymuşlar. Senin hiçbir şeyin yok. Sen metafiziksel olarak ne düşünüyorsun belli değil. Hiç, hiç hiçbir şeyleri yok yani. Tamamıyla böyle e, bir, yani mesela eş, bir şeyi göremezsin hadis inkarcıları. Mesela cevher, araz, cisim falan bundan dolayı imkansız. Zi, zihinsel imkan şu bu falan. Yani işte bakıyorlar Kur'an'a, diyorlar ki insanlara bakıyorlar taht üzerinde oturuyor.
Temeli yok hocam.
Ya Allah insanlara benzermiş işte taht üzerinde. Bu kadar. Onların şey, sistematik bir şeyleri de yok. En azından Eşarilerin Selefilere sunduğu pek çok güçlü, makul delilleri var. Selefileri sıkıştırdıkları yerler var. Ha ben mesela Selefi olarak benim nazarımda Selefi pozisyon daha güçlü. O ayrı bir şey ama bu benim nazarımda. Onlara göre de kendi pozisyonları daha güçlü. Ama ben şunu söylüyorum. Böyle büyük ekoller, böyle büyük alimler, hatta hepsinin de geçmişi olan, böyle metafiziksel derin anlamlar üzerine koymuş, üzerine yüzlerce, binlerce cilt kitap yazmışlarsa, tarih boyunca bunları tartışmışlarsa, bu kadar böyle ukala davranmayacaksın meselelerde. Böyle sanki karşındaki adam çocukmuş gibi. Yani isimler vermek istemiyorum. Mesela geçen İbn Teymiyye'nin sonsuzluk teorisine dair şey konuştum. Adam, adamın birisi şey yapıyor. Diyor ki ya diyor daha bunlar potansiyel sonsuzla e, aktüel sonsuzu bile birbirinden ayıramıyor. İşte İbn Teymiyye'yi böyle çocuk yani bak biraz insaf olsa İbn Teymiyye'nin görüşünü bak ben mesela ilmi insaf neyi gerektirir biliyor musun? Diyelim ki ben gerçekten İbn Teymiyye'nin görüşünü e, anca bir çocuğun söyleyebileceği görüş olarak kabul ediyorum. Bak utanırım yine bunu söylemem. Derim ki ulan benim anlamadığım bir şey var. Yani bu kadar açık bir şeyi herhalde İbn Teymiyye bu kadar çocuklar için ben öyle kabul ediyorum ya çocuklar bile bunu söylemez. Her İbn Teymiyye gibi bir alim ki peşinden o, yani o kadar talebeleri var ve talebelerinin ne kadar büyük alim olduğunda da herkes ittifak halinde. Bu kadar çocukça bir şeyde en azından İbn Teymiyye'yi uyarmıştır. Bak hiç düşünmüyor, zannediyor ki İbn Teymiyye potansiyelle aktüel sonsuzu ayırmıyor. Şimdi potansiyel sonsuzla aktüel sonsuz ayır, ayırmamak gerçekten bir çocuğun söyleyebileceği bir şey. Bak meselenin aslında adam çok haklı. Ama o kadar ahlaksız ve utanmaz bir adam ki e, şimdi söyledikleri lafları falan adaylarını falan geçtim de o kadar yani ilmi ahlaktan uzak ki en azından desin ulan bu, bu çocuklar bile bunu söylemiyorsa bunda bir bit yeniği var ya der adam, tamam mı? Bir bakayım yani bu mesela aktüel yine reddet görüşünü. Aktüel sonsuz, potansiyel sonsuz ayrımını acaba yapmış mı? Zannediyor ki İbn Teymiyye bu ayrımı yapmamış. Ya bu ayrım Aristo'dan beri var ki Aristo e, bariz bir şekilde bunu ilk ortaya koyuyor. Aristo'dan beri var olan ve İbn Teymiye kitaplarında ne kadar Aristo'yu, Platon'u, bunları ne kadar konuştuğu, e, en az Razi kadar konuştuğu, yani beş yüz sayfa şey beş yüz ciltlik kitabı var adam. Neredeyse bütün akaid kitaplarında bunları konuştuğu halde sen zannediyorsun ki senin bildiğin, e, mahalledeki çocuğun bildiği bu potansiyel aktüel sonsuz ayırmayacak. Ha? En azından de ki ya mutlaka bu, bu ayrımı biliyordur. Yani bunu bilmemesi imkansız zaten. Acaba var mı makul şüpheleri? Buna bakar. Hiçbir şeyden haberi yok adamın. Bir de zannediyor ki mesele sadece potansiyelle aktüel sonsuzluk, yani o kadar tartışmalardan uzak, hele batıdaki tartışmalardan o kadar uzaklar ki adamlar. Zannediyorlar ki her şey potansiyel ve aktüel sonsuzluk ayrımında bitiyor. Dolayısıyla İbn Teymiye'nin cennete dair verdiği örnek potansiyel bir sonsuzlukla alakalı örnek. Ama geçmişe doğru sonsuzluğu kabul etmesi aktüel sonsuzluk, ikisi aynı değil. İbn Teymiye dolayısıyla çocuk gibi laf söylemiş oluyor. Böyle zannediyorsun değil mi? Senin o aktüel sonsuzlarına, o aktüel sonsuzların aşılmayacağı, sonsuzlardan, sonsuzlardan büyük olmayacağı. Git batıda buna ne diyorlar? Sen git böyle yaklaş. <clears throat> Yani seni bırak üniversiteye falan, yani seni ülkeye sokmazlar yani. Derler ki valla sen yani bir numaralı baş belası cahil birisin derler sana. Seni hiç buraya ya sokmazlar bir oraya yani. O kadar tartışmalardan habersizler. <clears throat> Bak ne diyorum. Tüm şu anda yeryüzündeki Müslümanların da neredeyse, yani ben aksini gören görmedim ilim adamlarında. E, İslami ilimlerden bahsediyorum. Kelam kozmolojik argümanını Gazali'nin ortaya koyduğu ki çok güzel bir argüman. Bunu William Lane Craig'den daha çok geliştiren bir adam daha olmadı. Bu kelam kozmolojik argüman. Bu konsensus var bunda. Buna rağmen kendi dahi itiraf ediyor ya adam. Bunlar kat'i şeyler değil. Böyle her şey potansiyelde sonsuz. Diyor ki burada işte bir takım paradokslar görüyor. İşte Hilbert Oteli falan örneklerini koyuyor. Bir takım başka paradokslar falan da var. İşte sonsuzdan gelen adam paradoksu falan. Ee, vesaire. Bunları falan koyuyor. Diyor ki bu paradokslar sonsuzun var olmayacağına dair bir takım güçlü kanıtlar. Yani bizim buradaki ergenler gibi şey yapmıyor adam. Bu olay bitmiştir, kapanmıştır. Bunları çocuk bile söylemez demiyor. Bilakis adam o kadar yoruluyor ki devamlı teori değiştiriyor bir de. Bak adam devamlı, adam o kadar yani e, farkında ki meselenin ne kadar zor olduğu, ihtilafın ne kadar büyük olduğu. Bak hala adam gelmiş şu anda muhtemelen yaşı yetmiş falan olmuştur herhalde. Hala bile yeni teoriler üretmeye, bu problemlerin üstesinden kalkmaya çalışıyor. Ya senin Zenon paradoksu dediğin olay milattan önceden beri tartışılmış ya. <clears throat> Hala sen iki bin beş yüz sene tartışmaya geldin bugün. Türkiye'de yirmi yirmi beş yaşlarında daha doğru düzgün ne bir Arapçan var, ne bir doğru düzgün felsefe okumuşsun, ne batıdaki çalışmalardan haberin var, ne matematik biliyorsun doğru düzgün. Gelmişsin e, iki bin beş yılında son noktayı koymuşsun. Vallahi kusura bakma. Yani sen alay ediyorsun ya bu, bu kadar. <laughs> İnan senin arkandan e, sana çok daha fazla alay ediyorlar da. Bakma senden ahlaklı oldukları için e, böyle ses çıkarmıyorlar yani. Yani neler neler söylüyorlar. Yani ben bak hiçbirine gündem ediyorum. Ne onları eleştiren veya saldıran bir yazı yazıyorum. Yani öylesine görüyorum ki ahlaksızlıklarını sohbet odalarında, yorumlarda. Şimdi siz e, benim belki şahit olduğum bu, bu tarz şeylere şahit olmadığınız için şu anda belki pek anlam veremiyor olabilirsiniz. Sizi anlarım. Ama görseniz var ya daha çatlar yani. Ama yani benim <clears throat> yapımda da yok, şeyimde de yok. E, ben bu adamlarla zaten de muhatap da olmak istemiyorum. Ama bunların yani İrab'da hiç mahalli yok. Bunlar böyle kendi kendine çalıp oynayan böyle üç beş kişi alkışlıyor onları. Onlar da onunla tatmin oluyorlar böyle. O kadar. <clears throat>
Vallahi hocam ben bu konuda size şöyle söyleyeyim. Mesela e, biz bugün Selefi olduğunu söyleyen adamların söylemlerine bakıyoruz. Özellikle bu isim vermeyeceğim. Münazara falan da oldu. Yani ben dedim acaba ben mi Selefilikle tefvizi karıştırıyorum? E, yanlış biliyorum yoksa bunlar mı karıştırıyor? Gerçekten şok oldum yani. Demek ki bir tek mesele sadece okul vesaire onlarda kalmışlar. Yani akidenin e, temel esaslarında Selefi olduğunu söyleyenlerin Selefilikle hiçbir alakasını göremedim yani ben. Ben dedim acaba ben mi yanlış anlıyorum?
Senden önce evet biz bunu biraz bilmiyorum. Sen var mıydın da biz bunu konuştuk. Evet yani e, ya bir takım şeyler var. Yani mesela İbn Teymiyye Selefiliğinin bir takım şeyler, e, kabulleri var. Ya bu kabuller ön kabuller anlamında söylemiyorum. Bir takım takrirleri var. Onlara bariz muhalefet var Selefiler tarafından ama farkında değiller. Zannediyorlar ki yani Kur'an'ın sözü veya Selefiliğin sözü bu zannediyorlar. Az önce işte verdiğimiz bir takım örnek işte sonsuzdan beri varlık var diyor İbn Teymiyye. Yani bunun dışında bir tanrı mümkün. Bak İbn Teymiyye'ye göre sonsuza kadar geriye doğru varlığın mümkün olmaması imkansız İbn Teymiyye'ye göre. Yani bu Allah'ı yoklukla eşitler İbn Teymiyye'ye göre. Yani bu İbn Teymiyye'ye göre şirkle, küfürle aynı şeydir yani. Sen Allah'a bunu mümkün, ya bu imkan dairesinde olmayacak. Bir de böyle bu imkanat potansiyel ya var ya Allah. Bir de
Sonsuzluk zaten imkan olmazsa Tanrı bugüne gelemezdi. Yani bugün bize hitap edemezdi.
o da ayrı bir şey. Bu sefer ne yapıyorlar? Kendilerince manevra yapıyorlar o zaman dışı. Hiçbir şey söylemedim kusura bakma. Yani bu kadar böyle kapatmakla hiçbir şey söylemedim. Yani bunu felsefi bir takım şeylerle delillendirirsin. Zaten bunu yapmıyorsun. Bunu Batı'da yapan güzel eşariler vardı. Hiçbir şey söylemedim kusura bakma. Sonsuzdan beri bugüne, sonsuza kadar mahluklar varsa bugüne nasıl geldik? Allah sonsuzdan beri nasıl var? Sonsuz sen ne dersen de ister aktüel de potansiyel boş boş konuşmuş oluyorsun. Bir şey yapmış olmuyorsun. Böyle bu kadar böyle söyleyip kesmekle hiçbir şey yapmış olmuyorsun kardeşim.
Daha sanki zamanı zamanı kesin halletti de zamanın ne olduğunu, mekanın ne olduğunu kesin halletti de aktüelle potansiyel arasındaki çizgiyi net ayırdı da veya aktüelin imkanı veya imkansızlığını net ispatladı da ondan sonra geliyor diyor ki tamam Tanrı zamanın dışında zaten ne alakası var deyip böyle kapattığını zannediyor meselenin. Bu cümleyle her şeyi bitirdiğini zannediyor. Yani İbn-i Teymiyye'ye göre öyle bir Tanrı tasavvuru mümkün değil. İbn-i Teymiyye'ye göre Allah'ın ilk yarattığı şudur diyebileceğin hiçbir şey yok. İbn-i Teymiyye'ye göre Allah'ın ilk yarattığı şudur diyebileceğin hiçbir şey yok. Ne kadar geriye gidersen git hep bu yaratılış var. Ama Allah'la beraber kadim bir şeyi ispatlamış oldun mu? Hayır. Neden? Çünkü yaratılanların hepsi mahluk. Benden önce ama başka biri vardı.
Hepsi son
Ondan önce başka biri vardı. Bu alem vardı. Diyelim bu alem, hadi Big Bang teorisi kesin de e, kabul görsün diyelim. Yüzde yüz olsun. Tamam. Bu alemden önce başka bir şey vardı. Başka alem vardı. Ondan önce başka alem vardı. Hiç başlangıcı yok. Hayal edemiyorsun, tasavvur edemiyorsun. O olabilir. Sezgilerine, bu senin akla ters olmakla sezgiye ters olmayı çok karıştırıyoruz biz. <clears throat> Sonsuza kadar da var olacak insanlar. Nasıl ki Allah'ın yaratılışın başlangıcı yok. Yarattıklarının da sonu yok. Yaratacak, sonsuza kadar yaratacak. Cennete girenler de sonsuza kadar yaşayacak. Cennettekiler potansiyel. E, cennettekiler gelecek potansiyel. Geçmiş potansiyel mi, aktüel mi? O zaten başlı başına bir tartışma. Aktüel olsa bile bunun imkansız olduğu, kat'i bir şekilde ispatlanmadığı hususunda dünya üzerinde teistler, ateistler hepsinde konsensüs var. Konsensüsten bahsediyorum. Aksini iddia eden tek bir saygın bilim adamı bulamazsın. Bir, bir tane e, felsefeci bulamazsın. Kat'i bir şekilde ispatlandı. İşte paradokslar üzerinden yürüyorlar. İşte şu paradokstan dolayı şu delil güçlü görünüyor vesaire. Yoksa bugünkü Türkiye'deki böyle çoluk çocuk gibi biz bitmiştir bu iş şeklinde davranmıyorlar. Bir de böyle zihni mihni gibi anlamsız şeyler söylemiyorlar mı? Kardeşim sen o zaman yani zihni diyorsun da yani mübarek sen bir adım attığında, sen bir metreyi aştığında, sen bu mesafeyi böldüğünde matematiksel olarak bölüyorsun değil mi? Sonsuza kadar bölüyorsun bu, bu mesafeyi. Matematiksel olarak. İşte yolun diyelim ki e, işte gidiyorsun sekizde bir, onda bir, yüzde bir gidiyorsun. Sonlu, sonlu zaman, sonlu mesafede sonsuz zamanı aşıyorsun. Bu bir, bu bir iddia. Ve iki bin beş yüz yıldır yapılan bir iddia. Ve konsensüs oluşmuştur dediğim gibi zamanımızda. Bunun e, kat'i bir sonuç olup olmadığı. Hala çözülmemiş. Zenon paradoksu diye hala kat'i olarak çözülmediğinde konsensüs olan bir durum söz konusu.
Ha, cevheri fertte duracaksan o yüzden kelamcılar demiş nasıl açacağız bunu? Cevheri fert yapacağız. Mecburen cevheri fert yapacağız demişler. Zaman da o yüzden kesik kesik. Mekan da kesik kesik. Bir metreyi o yüzden nasıl geçebiliyoruz biz? Yani ben bir metreyi nasıl aşabiliyorum? Bu normalde baktığın zaman matematiksel olarak imkansız görünüyor. Yani, yani matematiksel olarak şöyle. Matematiksel olarak yanlış söyledim. Yani böyle bir sezgisel olarak böyle bir imkansız görünüyor. Ben bir metreyi nasıl aşıyorum kardeşim? Bir metreyi aşmam için bir metrenin yarısını geçmem lazım. Onu aşmam için onun yarısını geçmem lazım. Onu aşmam için onun yarısını geçmem lazım. İşte onda birini geçmem lazım. Yüzde git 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 böyle bitmeyecek. Ama ben bir şekilde bakıyorum ki adım attığımda geçiyorum bir metreyi. Bunu pek çok kişi, saygın felsefeciler, büyük zihinler sonsuza aşılmış olarak kabul ediyor. Ve buna karşı çıkanlar bunu bir imkansız, mutlak bir şekilde imkansız görmüyorlar. Sadece bir takım karşı argümanlar <clears throat> yöneltiyorlar. <clears throat> Ha, kelamcıların da bir çözümü olmuş.
Teorileri burada uygulamanın
Demiş ki biz bu zamanı parçalara böleriz. O yüzden sen aslında sıçrama yapıyorsun. Tabir sayısı anlaşılsın diye yüzeysel söylüyorum. Bir noktadan bir noktaya öyle geçiyorsun. İyi de cevheri fert bile tartışılmış yani. Tarih boyunca tartışılmış yani. Kim son noktayı koymuş cevheri fertte?
hocam teoriyle pratiği birbirinden ayırmıyorlar.
Filozofların, İbn Sina'nın, yani filozofların onlarca itirazı var cevheri ferde.
Şeyi soracaktım hocam. Teoriyle uygulamayı birbirinden ayırmıyorlar mı bu noktada?
Hocam mesela karşı itirazlardan bir tanesi de bu zaten. İyi de bu çok bir şey anlam ifade etmeyecek. Çünkü neden? Hakikaten sen ikiye böldüğünde, onu ikiye böldüğünde, onu ikiye böldüğünde, onu ikiye... Ha, zihni olarak her zaman bölüyorsun değil mi? Sen ama sonuçta ne diyeceksin? Sen hariçte diyorsun, hariçte en son bölemeyeceğin bir yerde durmak zorundasın diyorsun. Öyle öyle çıkmaya çalışıyorlar. Tamam tamam. Durmak zorunda olduğun yer cevheri fert. İyi de cevheri fertte fert teoride mutlak bir şekilde var mı demek istiyorsun? Onda da akli yaklaşıyorsun değil mi? Bu sefer bak sen de orada akli yaklaşmaya başladın artık. Senin yaptığın ne ki burada? Dedin ki en son cevheri fert var. Bölünmeyen en küçük parça. E bu sefer başlıyor filozofların itirazı. Sen bölünmeyen en küçük parçayı iki cismin arasına, mesela bir kitapla bir e, bilgisayarın arasına koydun. <clears throat> Cevheri ferdi. Cevheri ferdin sağında bir bilgis yani iki şeyin arasına koyduğun zaman sağında veya solunda olmak zorunda değil mi birisi? Kitap sağında olacak, solunda olacak. E, kitap Cevheri Ferd'in sağındaysa, bilgisayar solundaysa demek Cevheri Ferd'in sağı solundan farklı bir parça. Bak yine onu da ayırabiliyorsun. E, Cevheri Ferd neydi? Daha küçüğe bölünemeyen parça. Bak böldük gibi görünüyor. Değil mi? Ha, sen sezgisel olarak sonsuz, sonsuz aşılamaz sezgisel olarak söylüyorsan bak adam diyor sezgisel olarak ben de Cevheri Ferdi bölüyorum. Bölüyorum gibi görünüyor. Zihnen bölüyorum mesela. Sen diyebilirsin bunun hariçte karşılığı yok, haricen bölemiyorsun falan diyorsun da ama adam sana bak açık itirazlar getiriyor diyor. Koyduk iki şeyin arasına. Ne yapacak? Değirmen örnekleri falan var biliyorsun filozofların.
Pek çok örnek var yani bu kadar basit meseleler değil bunlar. Bu arada hmm, istek mi geldi?